Evet arkadaşlar, yine hatta <laughs> yine demeyeyim, yine gene şey oldu. Gene kayıt gitti yani. Yanlışlıkla F7'ye bastığım için, F7'yi devam ettir diye anladığım için, öyle hatırladığım için bir tane daha kayıt hash oldu. Bir sürü kayıt hash ettim şurada. Artık sen anlat oğlum, benim yani ağzım yoruldu.
Yani öyle işte. De benim arabam döndü, ben o yüzden şunu.
Arkadaşlar yeni sunucu bulduk. Öbür sunucuda sorunlar çıktı. O yüzden bu sunucuya geldik. Yani bu birinci bölüm ama yani o sunucudaki ikinci bölüm, hatta üçüncü bölüm seviyesinde olabilir. O derece yani. Arkadaşlar ben size ne yaptıklarımı anlatayım. Yani bu kayıttan önceki kayıtlarda. Rol dersi aldım ilk önce. Sonra ehliyet aldım. Sonra çarptık. Sonra arkadaşlar işte tırcılığa başladık. Bir kere yol gittim. 5000 TL ile başlıyoruz oyuna. Ve tırcılıktan 4000 lira gibi bir şeyler aldık. Şimdi ikinci yola gidiyorum. Benim için bütün kayıtlar çok uzun. Ama sizin için bu kayıt çok kısa. Evet, bunu biliyorum. Kardeşim bir kere de gelmeden açın ya. Allah'ım yarabbim ya. Biliyorsun zaten. Vereyim sana. Yes please. Geç. Allah Allah. 200 TL boşuna alıyorsun kardeşim yani. Geçerken alsan daha mantıklı. Aynen arkadaşlar, işte bu server sesli. Şöyle şöyle göstereyim. Sesli bir şekilde Z'ye basarak konuşuyorum. Onun dışında işte yine gerçek hayat tarzında çarpıyorduk bir tane adama. Bisikletle gidiyor, benim şeridimden ters yönden geliyor. Sana ehliyet vermediler mi? Sinir oluyorum şunlara. Birinci işe giderken de arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bir tane araba geldi. Önümü kesti. İşte aşağıdan adamlar falan indi, elinde sopalar. Hatta bakın arkadaşlar. Tam burada oldu herhalde. Yok, burada değil. Burada gibi yerlerde oldu. Yani ben dedim kardeşim ne yapıyorsunuz falan, sesi açtım işte. Sizinle hiç uğraşamam dedim, gittim şöyle. Ya zaten yakalayamadılar. Ya bak burayı küçük yapmışlar. Ve gerçekten diyorum, burayı küçük yapmışlar. Ben gelirken nasıl geçtim? Giderken nasıl geçemiyorum? Bir dakika.
Ben geriden dolanayım.
Hem kişi ya. Değil mi? Yine kişiymiş.
Benim araç takıldı. Haydi bismillah. Ya kardeşim adminler yeter ya. Kardeşim şurayı şöyle yapmayın ya. Geçiyorsak bari buradan geçek de. Ya kaldığım yere inanamazsın yani, öyle bir şey. Ya niye buraya böyle bir şey yaparsınız ki? Ben de bilmiyorum tabii buradan geçeceğini. Bu ikinci eksisi. Bir de GPS yok arkadaşlar. Ya var mı tam olarak bilmiyoruz ama. Al ben burada takıldım. Gel beni arkadan ittirsene. <laughs>
Neredesin ki ben? Bayağı uzaktayım. Haritanın en sol üstündeyim ben.
Haritanın en sol üstü. Oo. Bayağı uzağız. Kaldığım yere inanamazsın yani.
Arkadaşlar bir teslimat daha yaptık hemen. Hemen bir tane daha yapalım.
Kaldığım yere inanılmaz bir yer.
Ben şu admine yazayım bir.
Sen yaz bir. Bir de benim burada kaldığımı yazayım. Dur bir dakika.
Tircilik. Bitiş durağı. 3 nokta Red Country'ye gidelim ya.
Oğlum F2 rapor. F2'de rapor yazıyorsun.
Yazdım abi. Hı hı. Yok abi sağ ol.
Aa çıktım lan. <laughs> Şansa bak. Bir anda bir geriye bastım şöyle bir çıktı. Herhalde mesaj mı gitti artık, ne oldu? Eyvallah abi.
Oğlum kimse yok la. Sesli, sesli ama kimseyle konuşmuyoruz ki. Aga be. Yine yalnız kaldık. <laughs> Yine unutuldu. Kerem'im var oğlum. Kimse unutmadı. Ben niye geri geri geldim? Öyle bir şey yaptım. Daha ileride yol var. Herhalde kendimiz orada zannettim. Olabilir. Hayal gücüm yüksektir arkadaşlar.
Ya bir şey şimdi map'te mesela bir yer var, orayı işaretlemek istiyorum da nasıl işaretleyeceğim? Yok mu? Bastım.
Nasılmış?
Hı hı. Evet. Tamam. Evet abi. Bastım. Ben bunu kullanıyordum zaten abi de. İşaretleme yok değil mi bunda? Tamam abi. Tamam abi, ben hallederim. Görüşürüz. Heh, tamam abi.
Şöyle uzun yol yapalım arkadaşlar sizinle şöyle.
Sağ ol. Bakayım.
Çok uzun değil ama uzun. Kesici holding.
Tamam abi, sağ ol.
Bu sefer bunu yaptık arkadaşlar. Sefere başla. Kesici holding şuradan şöyle alalım. Sen iki dorse götürdün, o yüzden sana o kadar para verdi değil mi?
Hı hı.
Biz de buradan 6000 kazanacağız. Senin kaçın oldu? Kaç TL? Kaç dolar?
Benim kaç?
Dolar diyelim burada.
14 bin.
Burada dolar diyelim.
14,
Kaç doların oldu?
14 bin.
Tamam, benimki de 14.000 olacak. Sen sefere gitme. Eğer istiyorsan git, sana kalmış. Öyle bakalım.
Ben de gidiyorum ama başladım.
İyi tamam, git o zaman.
İşaretleme falan yokmuş ya.
Uzun bir yolculuk var arkadaşlar. Bundan sonra survival gelecek. Ne oldu? Atma. Tamam. Bak bunda atılma daha hiç yaşamadım şu an. Bir dondu az önce. Başka da bir şey olmadı.
Bu arada arkadaşlar yani bizim gerçek hayata katılmak isteyenler yani aşağıdan yorumlara yazabilir. Sunucunun şeyini de yazarım. Kodunu. Girip bizimle beraber gerçek hayata dahil olabilirsiniz. Gidelim ilk önce de. Yorumlara yazın abi ben ya da kardeşim ben katılmak istiyorum yani size göre. Ben katılmak istiyorum yazın. Ben zaten yorumlara bırakırım sunucunun şeyini, kodunu. Gerçek hayata dahil olmak isteyenler ya da bu sunucuyu oynamak isteyenler varsa oynayabilir. Ya illa buradan M'ye basıp sonra sana sağ tık yapacağım değil mi? Yes please. Bir de lütfen diyorum ya. Allah Allah. Tırı bir tamir ettirmek lazım. Oğlum bir saat geçmedi mi? Kiraladık ya.
Gerçek süre olarak herhalde.
Olabilir. Gidelim Allah.
Oğlum ben malım, ben dorseyi almamışım.
<laughs>
Allah kahretsin ya. Tırcılık. Birak.
Kaç yıllık şoför.
Allah.
Sen neye göre gidiyorsun o zaman? <laughs>
Ben de niye bu kadar hızlı gidiyorum dedim. Öldüm 119 saniye bayıldım ya. Neyse 13.000 para yeter. Ben bitireyim videoyu.
Aman yarabbim.
Arkadaşlar ben dorseyi almamışım 2 saattir ya. Neyse. Bu ilk bölüm olsun. <laughs> Bayıldım. Allah. İşte diğer daha fazla bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bum.
Bum.
Kum.
Sen çıkma, biz daha fotoğraf çekineceğiz ya.
Çıktım. Çıktım bile. Bir daha giriyorum. Doğru, onu unuttum.
Tır fotoğraf, ikimizin tırını koysak yeter.
Benim tır patladı ya.
Ne oldu kardeşim ya?
O kiralık da oğlum, ne yaptın?
Patladı kardeşim, yapacak bir şey yok.
Hayır. İki katı para öde.
Hayatım heyecanı heyecanı yok. Yok ya.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Kazan kazan yok.
Full de adamsa. İkimiz zaten bir şey yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Emir'le Meta gerçek hayat ben başta hazırlayayım da. Yeniden bir Unicorn Roleplay.
Ne oldu lan az önce? Allah Allah Allah. Burada bir kere daha doğru semiz çıkmıştı ama kayıtta mıdır orası bilmiyorum. Yani birkaç kayıt var şu an bende ama onları birleştirmek için CapCut'a ihtiyacımız var. CapCut'tan bilgisayarda olmadığı için CapCut'tan yapamıyoruz. Arkadaşlar, nasıl gidiyor? Aç mısınız? <laughs>
<laughs>
Gelene aç mısınız diye sorulur. <laughs>
Aç mısınız?
Aç mısınız? <laughs> Tır nasıl sallanıyor oğlum?
Aç. Hapse düşmüşüm ben.
Arkadaşlar gelene aç mısınız diye sorulur. O yüzden aç mısınız?
2,5 dakika.
Aç mısınız? Değil misiniz? Tamam.
Değil. Açım ben gerçi açım. I am hungry.
Yemek yiyen var. Ben de açım. I am
Hungry.
hungry. Hungry.
2 dakika, 2 dakika sonra hapisten çıkıyorum.
Hapise mi girdi?
Evet, ben geliyorum hemen.
Allah Allah. Hapis var mı lan? Varsa bu arada sarar. <laughs> Oğlum hapis neden sarar? <laughs> Belki de bilmiyorum arkadaşlar. İllegal bir gerçek hayat da olabilir. Legal bir gerçek hayat da olabilir. Bir sürü şey olabilir yani. Oyunun akışı neyse.
Geldim.
Oyunun akışı neyse arkadaşlar. Oha, haritanın ta en solucu.
Bu oyunda birilerini öldürünce para kazanıyoruz mu acaba?
Başarıyla AK ağır tüfek üretti. Aferin sana. Aferin sana Salih, aferin.
Helal olsun.
Devam et, devam et. <laughs>
Böyle de bunu.
Sonra bak Kerem gibi hapse girersin.
Helal. <laughs> Sen neredesin? Beraber bir yere gidelim.
Ben şu an haritanın en sol ucundayım kardeşim.
Ben neredeyim? Ben haritanın ortasındayım. Biz nasıl buluşacağız?
Şeye gel. O zaman sen şu kuru kafa var.
<laughs> Guru Efe nerede?
Çıkmaz sokak mı? Değil. Tamam, çok güzel.
Guru Efe'yi bulamadım değil mi?
Hadi bundur bundur baby.
Abi, abi Guru Efe nerede bu?
Bak ne hale. Kolunu kafana kafana.
Ya ben hapisteyim de gözükmüyor, tamam. I am in the hapis. I am in the jail.
Mapus.
Düştüm mahpus dallarına. Öğüt çok.
Hapisin şeyi neydi la? İngilizcesi.
Jail. Prison, prison. Prison mahkum da ama herhalde ya.
Evet evet. Hatta öyle bir film.
Jail şeydi. Jail hapise. Prison break.
Bizim Monopoly vardı. Orada vardı la.
Hı.
Orada yazıyordu.
Neredeyim? Ben sahildeyim lan, çok iyi.
Aile.
Ustam sahile gelebilecek mi?
Ölürsem geliyor mu?
Öldükten sonra oyuna çık gir yaparsan geliyorsun. 3 dakika sonra.
Oyuna çık gir mi yapayım?
Ölmen lazım bir.
Nereden biliyorsun? Hastane varsa belki hastanede de olacağım.
Bilmiyorum, ben orada doğmadım aslında.
What the hell?
Tek mi çekilsek foto? Ama beraber daha iyi olur.
Beraber çekinek ustam. Tek çevis tek kola benzer.
Hmm. Aynen öyle.
Her çevis yuvarlaktır.
Kim demiş bu lafı?
Ama her yuvarlak çevis değildir.
Oo, çok anlamlı.
Her insan yok. Her insan insandır.
Şey, bir saat daha bisikleti kiraladım ya.
Yok. Her gördüğün insandır ama her gördüğün insan insan yok.
Sen,
Herkes insandır ama her gördüğün insan insan değildir. Öyle bir şey vardı.
aynen. Sen sol üstte misin map'in?
Ney?
Map'in en sol üstünde misin?
Evet. Şey var ya. Modifiye yeri. Oradayım.
Modifiye.
Modifiye modifiye. Modifiye mi?
Nereye gelebilirsin?
Modifiye nerede yapılıyor? Araba tamir noktası.
Şeye gelebilir misin?
Mağarada şey ya. Böyle en sol üstte gel. Orada altı ince şöyle yeşil bir şey var. İçinde de böyle yıldız gibi bir şey var.
Bir dakika ustam, şöyle büyütelim haritayı. Tekrar söyle ustam.
En sol üstün biraz altında böyle yeşil bir yer var. İçinde de yıldız işareti var.
Tamam. Sen oraya yakın mısın?
Oraya gelebilir misin? Geliyorum yani yavaş yavaş.
Tamam, ben de yavaş yavaş. Arkadaşlar o zaman biz bir gidelim. Bu sefer F7'ye basıyordum değil mi? F6 F6.
Herhalde. F6 hayır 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 hayır. F6 değil de bence.
Bir dakika arkadaşlar. Ben bir bakayım şuradan.
Bir bak.
F6'ydı oğlum.
F6 mı ya?
Videoyu duraklat. Yok, kaydı duraklat F6.
Tamam F6 o zaman.
Hemen şuradan arkadaşlar F6'ya bas.